Atık yönetimi aslında Diyarbakır'dan ziyade ülke olarak eksiyiz maalesef bu konuda. Ülke olarak atıkların sınıflandırılması, atıkların kaynağında ayrıştırılması, atıkların geri kazanımı, bertarafı, dönüşümü konusunda sıkıntılarımız var. Bölge insan hani ülke olarak aslında bu konuda eksiyiz. Belki bölgemiz bir tık daha geride olabilir. O da sebebi şu aslında, yeteri kadar eğitim kurumlarında, milli eğitim olsun ya da diğer farklı kurumlar da olabilir. Burada yeteri kadar bu konuya özen göstermiyoruz ya da özen göstersek bile biz atıkları kaynağında, yani örnek diyelim atıkları kaynağında ayrıştırdık ama gönderimle ilgili sorunlar yaşıyoruz. Yani bölgemizde mesela sorun yaşanıyor. Atıkların geri kazanımı ve geri dönüşümü konusunda sorunlar yaşanıyor. Sebebi de biraz şey aslında, hani bu sektörde çalışan çok firma var. Biraz dağınık çalışmalar var. Yani hem lisanslandırma konusunda eksiklikler var, denetim konusunda eksiklikler var. Firmalar da açıkçası yeteri kadar rekabetçileri olmadığı için biraz rahatlar. Yani hani sayı az olduğu için halkın da bu konuda aslında eksiği var. Çünkü kaynağında ayrıştırma ne olduğunu çok az kişi biliyordur. Yani şehre baktığımız zaman. Bunun da aslında biraz eğitimle çözebiliriz. O da tabii hani yeni nesillere artık aktarabiliriz.